Merhabalar sevgili dostlarım, ailenizin kanalı Hoca Maçı Bitir'e hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bu bölüm final olacak. Aslında iki bölüm daha yapacaktım ama tek bölümde bitireyim diyorum artık. Yarın da Galatasaray kariyerine başlarız. Yeni bir hedefe yelken açarız. Sadece önemli maçlar oynayacağım. Şampiyonlar Ligi'nde bazı maçlar oynayacağım. Geri kalan maçları simüle edeceğim. Çok uzun bir video olacağını zannetmiyorum. Finalimizi yapalım. Bu perdeyi de kapatalım artık. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize teşekkür ederim. Haydi başlayalım. Şampiyonlar Ligi'ni 4. sırada tamamladık. Maalesef Leipzig'e yenildik. Bu yenilgi bizim belimizi büktü biraz ama 4. sıradan devam ediyoruz. Hiç sıkıntı yok. Bakalım son 16'da kimle karşılaşacağız? Carabao Cup maçının finalini penaltılarla da olsa kazanmayı bildik. Hükmettiğimiz bir maçtı ama sadece penaltılarla kazandık. Şans. Evet dostlar, Arsenal maçıyla devam ediyoruz. Dediğim gibi bu bölüm sadece önemli maçlar oynayacağız. Onun dışındaki bütün maçları geçeceğim. Şöyle size lig tablosunu da göstereyim. Ligde 28 maç sonunda şu an lideriz. 77 puandayız. Yenilmiyoruz son zamanlarda. Attıkça da atıyoruz. Şampiyonlar Ligi'ndeki kurayı göstereyim. Burada da Kopenhag'la eşleştik. İlk maçta 2-1 yendik. Arsenal maçından sonra bir tane daha Kopenhag maçı oynayacağız. Çeyrek final adımızı yazdıracağız gibi geliyor. Buradan kolay kurallarla rahatça finale çıkarız. Amacım dediğim gibi hızlıca kariyeri bitirmek. 2 bölümlük bir süre kalmıştı normal şartlarda ama ben bir bölümde hızlıca bitirmeye odaklanacağım. Bu arada tema değişiyor. Bir güncelleme geliyor. Bütün yaptığınız yamalar hepsi bozuluyor abi. Eskiden her şeyi belgeler üzerinden yapıyorduk. Ne kadar güzel oluyordu. Sezon ortası yamasına kadar böyle gidecek muhtemelen. Ocak ayında falan, yani Ocak-Şubat döneminde bir tane final yaması yapıyorlar. Final güncellemesi yapıyorlar. O güncellemeden sonra büyük bir güncelleme gelmiyor. O da dosyalar değişmeyeceği için artık rahat ederiz diye düşünüyorum. Neyse biz maça başlayalım. Arsenal maçına çıkıyoruz. Taktiğimiz bu şekilde. 4-3-3 gibi bir dizilimimiz var. Hatta 4-5-1 diyebiliriz. Top rakipteyken de 4-2-4 olarak basacağız. Bu arada yeni güncelleme ile oyuna 1.25, 1.5, daha doğrusu 1.25 ve 1.75 arasına 1.5 hız eklendi. Yama yapan çocuk 1.3, 1.4, 1.6, 1.7 hepsini eklemişti. Siz niye sadece 1.5 eklediniz bilmiyorum yani. Vardır bir bildikleri diyelim. Raya uzun vurdu. Gyökeres, De Bruyne, Şeşko, Diomande, Karetsas, Şeşko, Karetsas, Karetsas pası çok iyi. Şeşko at onu, direkten döndü. Yapma Şeşko. Matthijs de Ligt, De Bruyne, Luke Shaw paslar çok iyi. Ugarte uzaktan, David Raya, Shaw, Ödegaard, Taylor, Declan Rice, Onana. Aa, Lunin'i almamışım kaleye. Onana. Onana.
Oh na na na. Oh na na na.
İlk yarı bitti. Üstün başladık ama rakibimiz en azından şut konusunda öne geçti bizden. Lewis Skelly, Bukayo Saka, Jesus, Gabriel Jesus ortaladı. Gyökeres nasıl rahat vuruyor böyle? İnanılmaz rahat vurdu. Bizim takım orada ne yaptı bilmiyorum. De Ligt neredesin abi? Taylor, Gyökeres, Ben White, Bukayo Saka, Taylor, Gyökeres, Saka, Saka girdi 2-0. Maalesef maçı 2-0 kaybettik. Kolay goller yedik. Rakibin kilidini açmaktaysa zorlandık. Liverpool maçıyla devam ediyoruz. Kadromuzda bir değişiklik yok. Şeşko yerine sadece Højlund oynayacak. Haydi United diyelim. Vinicius Junior 1300. Ah be 1300 be. Diomande. Ugarte. Diomande. Ugarte. Leny Yoro. Karetsas. Karetsas çok iyi girdi. Karetsas pası. Mason Mount daha taşa vuruyordu. Defanstan sekti top. Luke Shaw indirdi. Mason Mount, De Bruyne, 1300, Mount, Højlund. Çok iyi pas. 1300 Junior. 1200 değil, 1400 değil. Tamı tamına 1300 Junior var burada. Şu paslara bakın. Tık tıklara bakın. Højlund topuğuyla verdi. Sadelikle işim olmaz. Benim işim hep sanat dedi. Virgil van Dijk. Konate. Robertson, Diomande kesemedi. McAllister. Diomande yedi biz orada. Çıtır çıtır. Bissouma kesti. Mücadeleyi kazandılar orada. Wirtz. Frimpong. Frimpong pası Karetsas. Højlund. Rasmus Højlund. Süratlendi. Højlund vurdu. Out'a gitti top. İyi gitti, iyi. Devam. De Ligt. 1300 Junior. 1300. De Ligt. De Bruyne. Ugarte. Ugarte vurdu. Direğin hemen üstünden out'a gitti top. Manuel Ugarte. Diomande. Karetsas sıyrıldı. Konstantinos Karetsas. İçeride. Ugarte. Pası Mount vurdu. Mason Mount. Çok güzelsin be. McAllister, Karetsas. Mount. De Bruyne. Højlund. Højlund, Mason Mount. 1300 Junior. 1300. 1300 kaleci Alisson. De Bruyne. Ugarte. Højlund. En sağ, en solda Vinicius. Vinicius Junior vurdu. Neler kaçıyor neler. Umarım bunları aramayız. Pası Højlund'a. Højlund. Gördü Maino'yu. Maino. Pası isabetsiz. Wirtz. Bastı kaldık. Maino. Højlund. Højlund. Maino. Maino. Maino direkten döndü top. Paslaştı. Yoro. Fatawu. Rashford. Döndü Rashford sıyrıldı. Ama hakem offside dedi. O Szoboszlai. Robertson. Robertson çevirdi. Salah 2-2. İşte böyle. O kadar kaçırırsak kaçırırsak gelir atarlar abi. Bu kadar basit. Mason Mount çok iyi kesti. Mason Mount. Rashford. Pası çok iyi. Højlund. Haydi. Haydi oğlum.
Alisson. Alisson Becker. Pası çok iyi. Rashford. Rashford. Marcus Rashford. Haydi oğlum. Haydi oğlum yeter olsun. Hocam. Gol mü? Verdi golü be. Oh be. Marcus Rashford. Yan hakeme baktım bir an. Dakika 89'da gelen gol. Haydi bitir. Hocam. Hocam. Fatawu. Aman Fatawu. Abdul Fatawu çok iyi gitti. Abdul Fatawu. Çizgide. Salah'a bak ya. Maino indirdi. Højlund da gelmedi. Wirtz aman. Aman oğlum. Ayağını kırsanıza. Luke Shaw. Hayır. Hayır. Maino. Çevirdi Højlund. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Yani evimizde Liverpool'a daha nasıl oynayabiliriz? Daha fazla ne yapabiliriz yani? Ne yapabiliriz abi? 32 şut, 12 isabet, 3.92 gol ihtimali. Ne yapabiliriz daha bilmiyorum. 10 korner, toplu oynama bizde. Bilmiyorum ya. Püh sizin yapacağınız işe ya. Şampiyonlar Ligi'nin çeyrek finalinde Liverpool ile eşleştik. Liverpool'u evimizde delik deşik etmemize rağmen yenememiştik. Bence bu Şampiyonlar Ligi kurası bir intikam olacak abi. İlk maç evimizde kesinlikle kazanmalıyız. Yani evimizdeki maçı en az iki farklı kazanmalıyız. Vinicius Junior. Vinicius içeriye girdi. Junior pası Fatawu. Yine defanstan sekiyor top. Sürekli defanstan sekiyor. Kalede bir tane değil, birden fazla kaleci var ya. Topun başında Mount var. Paslaştılar. Fatawu çerçeveyi gördü ama defanstan Maino. Diomande içeride. Diomande direkt. İnanılmaz. Köşe vuruşunu kullanıyoruz. Shaw açtı. Ah be, yine out. Yine out. Luke Shaw. De Ligt. Leny Yoro. Defanstan çıkardı topu. Maino. Çok güzel. Vinicius. 1300 Junior sıyrıldı. 1300 Junior çok süratli. 1300 defanstan sekti. Luke Shaw vurdu. Out'a gitti top. Kaptırdı topu. Wirtz. Salah onlar da kaptırdı. Harikasın Ugarte. De Ligt. Yoro. Yoro. Çok iyi gitti. Fatawu. Maino. Fatawu. Fatawu sıyrıldı. Fatawu içeride. Fatawu vurdu. Yine out. Yine out. Yine out. İlk yarıda gol bulamadık. İkinci yarı bulmamız lazım. Ya gol lazım bize. Evimizdeyiz. Ugarte ve Mount yoruluyor. Fatawu da yoruluyor. Oraya bir şekil yapmalıyız. Fatawu'yu çıkar. Karetsas'ı al. Burayı oyun kurucu kanat yap. Sonracıma Maino'yu oyun kurucu merkez orta saha. Mount'u merkez orta saha. Ugarte'yi çıkart buraya. Şöyle yap. Mount yerine Šeško'yu al. Ugarte yerine KDB'yi al. Şu ikisini yer değiştir. Ve oynayalım. Aynen bu şekilde oynayalım. Højlund aldı topu. Rasmus Højlund. Højlund süratlendi. Sıyrılma çabasında. Karetsas. Diomande.
Karetsas'a pası çok iyi. Karetsas içeride. Karetsas vurdu. Oh be. Bissouma. Wirtz pası çok iyi. Salah. Salah golün güzelliğini kes ya. De Bruyne. Luke Shaw. Çok iyi pas. Vinicius Junior. 1300 Junior. Haydi oğlum. Haydi 1300 Junior. 1300 Junior. 2-1. Robertson pası çok iyi. Alan Velasco. Velasco. Maytap geçiyor herhalde. Böyle bir şey olabilir mi ya? Defans arkasına. Vinicius Junior. Pası. De Bruyne vurdu. Van Dijk kafayla çizgiden çıkartıyor ya. Delireceğim şimdi. Diomande. Maino. De Bruyne. Karetsas. De Bruyne. Karetsas. Højlund uzaktan vurdu. Direkten döndü top. Maino. Diomande. Pası Karetsas'a. Karetsas çevirdi. Højlund. İşte bu be. Ama yine 89. dakikada bir gol. Yine 90 artı 4'te yiyeceğiz ya. Karetsas. De Bruyne. Maino. Diomande. Pası çok iyi. Rasmus Højlund. Højlund gir. Højlund vur. Ah be. Lan siz niye tamamlamadınız? 1300 Junior. Şeşko. Lan niye tamamlamadınız topu? Pası. Aferin Collins. Aferin oğlum sana. Haydi bir 4 gelsin be. Diomande. Karetsas. Diomande. Çok iyi pas. Haydi Højlund. Sen de orası. Rasmus Højlund. Højlund. Karetsas sever oraları. Ah be. Yine her şeyi yaptık ama gol yemeden bitiremiyoruz maçı ya. Deplasmanda Liverpool'la rövanş maçı yapacağız. Maino. Mount. 1300 Junior. 1300. Ah oğlum be. Mount vurdu. Abi defansın kafasından sekiyor top ya. Kafayı yersin. Maino uzaktan vurdu. Ah be. Haydi bir şey çıkaralım buradan be. Mount arka direğe doğru. Bissouma karşıladı. McAllister. Diomande kapı gibi çıktı karşısına. Karetsas. Højlund. Mount. 1300 Junior. 1300 Junior vurdu Alisson. Lan seni var ya Alisson bak. Paramparça ederim orada. Yine gol bulmak haricinde her şeyi yaptığımız bir ilk yarı oldu. Diomande. Çok güzel. Karetsas. Karetsas. İçeri girdi. Karetsas pası. Højlund. Mount işte bu be. Maçı koparan gol işte bu. Mason Mount. Bunları bitirmek için oraya gidiyor. Alisson. Vurdu ileriye doğru. Yoro. Aferin oğlum be. KDB. Defans arkasında. KDB içeriye girdi. KDB çıkardı. Şeşko. Shaw. Ugarte uzaktan vurdu. Alisson kornere çeldi. De Bruyne. Ortamı açacak, kaleye mi vuracak? Kevin De Bruyne. Geldi. Vurdu kaleye Alisson yine. Yine Alisson.
Burada gol çizgisi teknolojisine bakacağız sanırım. Evet. Alisson bakın tam çizgide topu kurtarıyor. Böylece gol çizgisi teknolojisini de görmüş olduk. Çok güzel. Bir sonraki turdayız. Yani yarı finaldeyiz. Bekle bizi final. Manchester City deplasmanına gidiyoruz. Bu maçı kazanırsak şampiyonuz abi. Foden. Valverde. Valverde ceza sahasında vurdu Lunin. Aferin sana. Aferin oğlum. 1300 Junior. Sıyrıldı. 1300. Pası geçmedi. Silva. Højlund'da kaldı. Højlund Donnarumma'nın üzerine vurdu maalesef. Out'a attı bir de. Üzerine de vurmadı. Bernardo, Foden, Diomande. Foden'da kaldı. Bernardo Silva. Adamlar geldi mi atıyor abi. Valverde. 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 Ne bu? Bir de penaltı oldu. Çok iyi. <clears throat> Kimse yakalayamasın Valverde'yi. Mathys Tel geldi. Vurdu, gol oldu maalesef. Kötü oynadık. Karşılık veremedik adamları hiç. Crystal Palace maçında sonucu göster yaptım. 2-1 yenildik. Ama Chelsea City'yi 3-0 yendi. Aramızdaki puan farkı devam ettiği için 4 maç kala şampiyonluğumuzu ilan ettik. Bu da bizim için rahatlatıcı oldu çünkü artık lig maçlarında rotasyon kadrosuyla çıkıp Şampiyonlar Ligi'nde dinlenmiş oyuncularımızla oynayabiliriz. Paris Saint-Germain ile yarı final maçına çıkıyoruz. Güzel bir eşleşme oldu bence. Paris Saint-Germain'i eleyerek finale çıkmak o finali hak ettiğimizi gösterir. João Neves, Kvaratskhelia, Kvaratskhelia, Vitinha, Hernandez, Muani, Emery, João Neves, Dembele, Dembele, Dembele vurdu. Andriy Lunin, Diomande. Kestiler. Ugarte'de kaldı top. Diomande. Çok güzel paslar. Haydi oğlum be. Diomande, Karetsas, Maino, Karetsas, Maino, Karetsas pası. Vurduk ama offside diyor hakem. Hakem yapma. Yapma, attık golümüzü. Ver. Ver golü. İptal etti. Ama faul kritik bir bölge. Kim kullanacak? Karetsas. Haydi oğlum at oradan. Konstantinos. Karetsas vurdu. Ederson. Lucas Hernandez kullandı. Vitinha. Kvaratskhelia. Aferin Ugarte. Karetsas. Højlund. Maino. Tekrar Højlund. Højlund. Højlund vurdu, işte bu be. İşte bu be. Sonunda atabildik golü. Karetsas. Karetsas vurdu plaseyi, direkten döndü top. Ve evimizdeki ilk maçı 1-0 kazandık. İkinci golü atsak daha güzel olurdu ama 1-0'da iyi bir skor. Paris Saint-Germain'le rövanş maçına çıkıyoruz. Maçı kazanmamız lazım. Ya da beraberlikte işimizi görüyor. Avantajlıyız. Avantajımızı kullanalım. Gol yiyoruz. Çok gol yiyoruz. Ona bir çözüm bulmamız lazım. Ama defansa, orta sahaya ne yaparsam yapayım gol yiyorlar abi. Ve maç başladı. Haydi. Başarılar United. Diomande sağda.
Oyunu onunla çabucak. Karetsas da oynadı. Karetsas, Mount, Vinicius, Højlund. Çok güzel paslar be. Çok güzel paslar be. İşte bu be. Bizim tanıdığımız United bu be. Kevin De Bruyne sever oraları. Haydi oğlum. Sendeyiz. De Bruyne vurdu. Az farkla out'a gitti top. Marquinhos. Dembele. Luke Shaw'dan sıyrıldı. Dembele. İçeriye girdi. Dembele çok güzel çıkardık be. Tomiyasu. Zaire Emery. Vitinha. Muani. Kvaratskhelia vurdu. Direkten döndü top. Onu adam almasın. Alo. Alo. Ne yapıyorsunuz lan siz ikiniz? Yoro ve De Ligt siz ne yapıyorsunuz abi? Dalga geçer gibi bir hareket bu ya. Vitinha. Vitinha vurdu direkten. Adamlar ne çok direğe çarptı bu maç ya. Fabian. De Ligt, Joao Neves'e kafa topu kaptırıyor abi. De Ligt, Joao Neves'e kafa topu kaptırıyor. Yani oyun şu an oyunu kaybetmemizi istiyor. Çok güzel başladığımız ama ecel telleri döktüğümüz bir maç oldu. Finaldeyiz. Ders almamız lazım bu maçtan. Şampiyonlar Ligi finaline çıkıyoruz. Rakibimiz Manchester City. Manchester kırmızı mı değil mi? Bu maçta bunu göreceğiz. Rakibimiz güçlü ama biz de çok güçlüyüz. Maçı kazanmak istiyoruz. Hazırız. Ligde şampiyon olduk. FA Cup'ı aldık. Almadığımız kupa kalmadı. Tek bir eksiğimiz var. O da sensin be. Şampiyonlar Ligi. O da sensin. Haydi. Vinicius Junior. Ugarte. Kötü pas. Yoro indirdi. Rodri, Mount. Kafalardan seken top. 1300. De Bruyne. Tek pas. 1300 Junior. 1300 Junior. 1300 Junior. Büyük maçların oyuncusu. Çok güzel attı golü. Diomande. Ugarte, Diomande. Diomande çizgiye indi. Diomande ah be oğlum be. Mason Mount. Ugarte. Mount. Diomande. De Bruyne, Mount. De Bruyne, 1300. Højlund. Højlund 2-0. Offside yok hocam. Hocam offside diye bir şey yok. Offside diye bir şey yok. Tertemiz gol. Tertemiz gol hocam. Hocam. Gol geçerli 2-0. İşte bu. Ne zor karar mesela. Görelim mi? Zor karar neymiş? Neymiş abi zor karar? Ha, yapmayın hocam, ne zor kararı ya. Ne zor kararı ya. Kevin De Bruyne eski takımına karşı finalde. Ortaladı Rodri. Tekrar De Bruyne. Pası Mason Mount. Mount vurdu direkt. Luke Shaw. Kevin De Bruyne koşuyu gösterdi. De Bruyne pası 1300 Junior. Højlund vuramadık orada topa. Haaland, Yoro aferin sana. Savinho. Tekrar Savinho. Savinho süratlendi. Faul yapın. Savinho. İçeriye girdi. Savinho. Allah Allah. Durdursanız adamı ya. Phil Foden. Ugarte aferin sana. Diomande. Mount. Kaptırdı. Foden. Savinho. Ake. Fatawu aferin oğlum.
Oradaki mücadeleyi kazandık. Abdul Fatawu çizgiye doğru gitti. Fatawu pası Mason Mount. Mount girdi. Mount vurdu. 3-0. İkinci yarıya da golle başladık. Manchester kırmızıdır. İngiltere kırmızıdır. Dorgu. Patrick Dorgu çizgiye doğru gitti. Dışarıya orta. Karetsas gelişine vurdu. Defanstan sekti. Foden kontratak şansı. Erling Haaland. Haaland çekti. Haaland. Haaland vurdu. Lunin izin vermedi ona. Geçit yok burada. Cam artık bitti ve bitti. Şampiyon Manchester United. Şampiyonlar Ligi. Avrupa'nın en büyük kupası Manchester United'ın. İşte o kupa. İşte seremoni. Diomande kupayı alıyor ellerine. Dirikti ya bizim kaptan. Neyse. Diomande'nin ellerinde Şampiyonlar Ligi yükseliyor. İşte bu be. İşte bu be. Harikasınız çocuklar. Bakalım kupa seremonisi, kupa kutlaması nasıl olmuş onu da görelim. Yok, bu kadar. Mükemmel oynadık. Ezdik geçtik yani. Silindir gibi üzerlerinden geçtik. 17 şut, 14 isabet. Şansları yok. Şansları yok bize karşı. Evet sevgili dostlar, bir serüvenin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. YouTube'daki ikinci kariyer videomdu bu benim. İkinci kariyer serimdi daha doğrusu. Bunu da alnımızın akıyla bitirdik. Güzel bir yerde bitirdik. 3 sezonluk bir kariyer oldu. 3 sezon boyunca harbiden iyi oynadık. Beklenmedik oyunculardan iyi performans aldık. Oyuncuları parlattık yani. Onlara güzel katkı sunduk ve son sezonu da dolu dolu bitirdik. Kupalarla dolu bir sezon geçirdik. Şimdi başlayalım. 38 maçta 91 puan toplayarak şampiyon olduk. 94 gol attık bu sezon. 35 gol yedik. 59 averajımız var. Gayet golcü ve hücumcu bir takımdık. En fazla toplu oynamada ikinci sıradayız. Kafa toplarında iyiyiz yani. Maşallahımız var. En fazla gol bizde. En fazla gol beklentisi de bizde. Penaltı hariç gol beklentisi bizde. İsabetli ortada birinciyiz. Maşallah. Yüzdesel olarak daha doğrusu. En az gol yiyen ikinci takımız. Rakibin gol beklentisinde de ikinci sıradayız. Bir de oyuncu istatistiklerine bakalım. Yeremy Pino 29 maçta 7.61 yakalamış. Bayağı iyi. Helal olsun. Bizdense Şeşko ve Mount var en yukarıda. Ligin en golcü oyuncusu Eddie Nketiah 23 golle gol kralı. Bizden kim var? Bizden 14 golle Vinicius Junior var. Ligin en çok gol atan takımıyız ama 15 gol atmış bir oyuncumuz dahi yok. Bütün oyuncularımız gol attı bizim. Yani birçok oyuncudan biz gol katkısı aldık. Asistlere gelecek olursak Pino'nun 19 asisti var. Mount ve Højlund'un 12'şer asisti var. FA Cup'ın finalinde Crystal Palace'ı uzatmalarda 3-2 yenerek şampiyon olduk. FA Cup'ı da kazandık. Carabao Cup'ı da kazandık. Bu sefer penaltılarda, ya uzatmalarda ya penaltılarda Yeniyoruz yani, bir şekilde yeniyoruz. Community Shield'da kazanmıştık zaten ve Şampiyonlar Ligi'nde Manchester City'yi 3-0 yenerek şampiyonluğumuzu ilan ettik. United en son 2008 yılında Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuş. Yani 18 yıl sonra gelen bir zaferden bahsediyoruz burada. Şampiyonlar Ligi'nin en golcü takımı Liverpool'muş. Biz kaçıncı sıradayız? Biz şöyle bakalım. İkinci sıradayız. Aynı gol sayısı, onlar daha az maçta atmış sadece. Şampiyonlar Ligi'nin gol kralı kim oldu? Şampiyonlar Ligi'nin gol kralı Musa Diaby olmuş. Bizden Højlund var. 8 golü var 12 maçta. 5 kupa kazandığımız bir sezon oldu. Hiçbir kupayı hiçbir rakibimize kaptırmadık. Gelelim kadromuza. Bu sezon en çok maça çıkan oyuncu maşallah 54 ilk 11, 4 yedek olmak üzere 58 maç, 59 maça çıkan bir Ugarte var. Sonra Mount, De Ligt. Gol sayısına bakalım. Takımın en golcü oyuncusu 26 golle Højlund, 26 golle Vinicius, 23 gol Šeško, 18 gol Karetsas, 14 Rashford, 13 Mount ve Fatawu, yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane oyuncumuz 10 golün üzerine çıkmış. 7 tane oyuncu düşünün. Asiste de gelelim. En çok asist yapan oyuncu Mason Mount 17 asist. Højlund 17 asist. KDB 15. 1300 bak. 1300 Junior ya, 1313. Adam her yerde 1300. 13 asist. Vini 11'er asist. Rashford ve Karetsas 10'ar asiste Luke Shaw ve Abdul Fatawu Maino'nun 9 asisti var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 oyuncumuz da onun üzerinde asist yapmış. Yani birçok oyuncudan farklı şekilde skor katkısı alıyoruz biz. Oyuncularımıza mutlaka skor üretecek oyunu oynatıyoruz. Hızlıca oyuncuların profillerini göstereyim. Højlund makine gibi bir santrafor. Bakın hiçbir eksiği olmaz mı bir adamın? Harbiden yok. Teknikte bir eksiği yok. Zihinselde bir eksiği yok. Biraz konsantrasyon zayıf olur. Hiç sıkıntı değil. Fiziksel olarak üst düzey bir oyuncu. Belki az gol attı. Öyle görünüyor ama oyuna çok büyük katkı verdi. Burası bence en az 35-40 gole yaklaşmalıydı ama olsun. 1300 Junior yani rastgele aldık. Öyle denk geldi ve transfer ettik. Fakat çok güzel bir performans sergiledi bizde. 26 gol 13 asist yaptı 1300 Junior. Bence yılın oyuncusu seçilmeli. Şampiyonlar Ligi kazandı, Premier Lig kazandı, gol attı, asist yaptı. Daha ne yapsın bir adam? Benjamin Šeško. Forma şansı verdiğimizde yine saç baş yoldurdu ama çocuk gollerini de attı, hakkını yemeyelim. 23 gol attı, 7 de asist yaptı. 30 gol katkısı verdi adam, daha ne yapsın? Karetsas bedavaya aldığımız genç yıldızımız. 18 gol, 11 asist yaptı. Profili çok iyi. Yaşı çok genç. Teknik olarak sahaya gerçekten çok etki eden bir oyuncu. Yani verkaçları çok iyi, pasları çok iyi, oyuna kesinlikle etki eden bir oyuncu. Marcus Rashford bayağı iyi oynadı. Özellikle sezon başlangıcı çok iyiydi. Üst düzey başladı ama o sakatlık olmasaydı daha iyi olurdu Rashford için bu sezon. Ama Rashford kesinlikle çok iyi bir oyuncu. Mason Mount. Bu kariyerde benim en sevdiğim oyuncu Mason Mount. Gol atıyor, asist yapıyor, pres yapıyor, top kazanıyor, her şeyi yapıyor. Bir adam gerçekten her şeyi yapabilir mi? Yapıyor işte. Bu adam yapıyor her şeyi. Abdul Fatawu da çok iyi bir sezon geçirdi. Artık bir yıldız oyuncu profiline geldi. İlk geldiği zamanları hatırlarsınız. Henüz Toy bir çocuktu. Elimizde büyüdü. Mükemmel bir oyuncu haline geldi. Çok iyi bir kanat. Fiziksel olarak çok iyi. Hakeza tekniği de öyle. Zihinseli de öyle. Rakip kaleye doğru delici koşular atabilen bir oyuncu. Yani hızla rakip kaleye ilerleyen bir oyuncu. Ve skor katkısı da yapan bir oyuncu. Değerlendirilmesi gereken bir profil bence Abdul Fatawu. KDB. Bedavaya aldık KDB'yi. Geldi ve bizde bir senelik şov yaptı. 15 asistle oynadı. 5 tane de gol attı. Önemli golleri var. Mesela ben Arsenal'e attığı golü hatırlıyorum. Çok önemli bir goldü o. Kevin De Bruyne de tıpkı Messi'nin yaptığı gibi bir sezonluk güzel bir katkı verdi Manchester United'a. Leny Yoro, şuraya bir bakın. Eksiği yok bu çocuğun. Gerçek anlamda eksiği yok. Mükemmel bir stoper. Şampiyonlar Ligi'nde 7-19 ortalamayla oynayan bir stoper. Maşallahı var. Edozie bu sene çok şans bulamadı ama profili çok iyi. Özellikle fiziği gayet sağlam bir oyuncu. Nathan Collins. İyi ki aldık yani. Çünkü bakın fizik mükemmel, zihinsel mükemmel, teknik de gayet iyi. Ve bu adam yedek olmayı sorun etmiyor. Boyu 1.96. Mükemmel bir stoper. Kesinlikle mükemmel bir stoper. Gurna Duat çok forma şansı bulamadı açıkçası ama fena da olmayan bir profili var. Ortalama bir profil diyebiliriz. Ve Matthijs de Ligt. Şu zihinsele, şu fiziğe, şu tekniğe baktıkça bir insan baba stoper bu adamdır demeli yani. Öyle bir profil. Müthiş bir oyuncu. İyi performans vermesinin yanında bir de çok büyük bir liderlik katıyor. Tecrübe katıyor ve bunu 26 yaşında yapıyor bu adam. Takdir ediyorum. Olmazsa olmazlarımızdan biriydi Matthijs de Ligt. Kobbie Mainoo. Profili mükemmel ötesi. Bir orta sahada daha başka bir özellik isteyemezsiniz. Yani bu adamda her şey var. Kevin De Bruyne gittikten sonra da bariz bir şekilde oranın tek hakimi olacaktı. Bir sezon daha devam etsek o sezonun as oyuncusu Mainoo olacaktı kesinlikle. Luke Shaw, ona şans verdik. O da onu çok iyi kullandı. Her sezon asistini yapıyor, görevini yapıyor, işine bakıyor. Etliye sütlüye bulaşmaz. Sahaya çıkar, işini yapar. Ve benim bu kariyerde kesinlikle favorilerimden biri Manuel Ugarte. Bu profil öyle kolay kolay bulunmaz abi. Şu zihinsele bak ya. Her yerde bulabileceğiniz bir adam değil bu. Mükemmel bir orta saha. Şu kariyer içerisinde kesinlikle dünyanın en iyisi. Ve Ousmane Diomande, şu fiziğe bir baksanıza ya. Abi adamın 16'dan düşük özelliği yok. Mükemmel bir fizik. Zihinsel öyle, teknik öyle. Orta saha gibi tekniği var Diomande'nin. 14 dribbling, 15 ilk kontrol, 14 teknik, 17 pas. Yok yok bu adamda ya. Mükemmel bir oyuncu. Patrick Dorgu fena olmayan bir profil. İyi çocuk. Görev verdiğimizde işini yapmaya çalıştı. Callum Doyle benim beklediğim gibi gelişmedi. Ama ne zaman sahaya çıksa elinden geleni yaptı. O yönünü takdir ediyorum çocuğun. Ve Andriy Lunin müthiş bir kaleci performansı gösterdi. 3 sezon boyunca. Yani yılın en iyi ikinci kalecisi seçilmişti geçen sene. Bu sene de çok iyi oynadı. Yani Lunin fiyat performans olarak bu kariyerin en iyisiydi. Dalo profili aynı zaten. Bu sezonda görev adamı oldu. Görevini de yaptı. Onana çok maça çıktı bu sene. O maçlarda da iyi performans gösterdi. Altay Bayındır'ın da profilini göstereyim. Altay'ın profili böyle. Normal bir kaleci profili. Hani zihinseli zayıf, bayağı zayıf zihinseli. Onun dışında fena olmayan bir profili var Altay'ın. Kendry Paez'i de bu sene almıştık. Profili gelişiyor. Güzel bir oyuncu. Daha potansiyeli var bence bu oyuncunun.
Çok yönlü de bir oyuncu. Üzerine gidilirse yıldız olur bu adam. Harry Amas'ı görüyorsunuz. Kiralık vermiştik. 39 maça çıkmış bu sezon. İlk 11'de. Gelişimi ise mükemmel. Mesela gelecek sezon devam ediyor olsak Dorgu yerine Harry Amas. Shea Lacey kiralıkta pek forma şansı bulamamış ama benim çok sevdiğim bir oyuncu. Çok yetenekli. Keşke onunla daha fazla oynayabilseydik. Ben bu kariyere tek başıma devam ederim ama ona mutlaka şans veririm. Gelelim kulübün finansına. Şu an eksi 56 milyondayız ama sezon döndüğünde, yani o gelirler giderler tekrar ayarlandığında bu artıya çıkar. Kulübün borçlarına bakalım bir. 530 milyon euro borç var. Bu dediğim gibi Haziran'dan sonra orası daha dengeli hale gelir. Evet dostlar, bana bu kariyerde eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Destekleriniz, yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ederim. Manchester United'ı son kez beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. 7000'e az kaldı. 7000 abone olacağız. Yükselmeye devam ediyoruz. Teşekkür butonuyla bana destek olabilir. Videoya hype verebilirsiniz. Son olarak da katıl butonunu kullanarak kanala üye olabilirsiniz. Hepinize saygılar. Yakında, hatta çok yakında yeni kariyerle görüşmek üzere. Bay bay.